Mi?
Gerçekten mi?
Aslına bakarsan yirmi yıl önce benimki bundan daha kötü durumdaydı. Bu taraftaki iç taraflar çok iyi.
Tamam, tamam, ben mama.
Her şeyin boyaya, temizlenmeye ve biraz bakıma ihtiyacı var.
Oh.
Ama bu araba oldukça iyi durumda. Bu sağlam bir araba.
Anne baba.
Ve rahatlıkla yenilenebilir.
Kasası sağlam olsa da arabanın yeniden boyanması gerektiği açık.
Ama anne benim benim.
Rengini değiştirmek istiyorum. Kesinlikle.
Sorun şu ki rengini değiştirdiğin zaman her şeyini değiştirmelisin. Çünkü bu tarz bir arabada araç içinde boyanmış olan birçok metal parça var.
Baba baba. Ne mi mama mama. Anne anne.
Göstergelerin altını görüyorsunuz. Tüm kapı kısımları da boyalı. Bu çokça iş ve çokça para demek.
Ve renk değişimi Drew'un aklındaki tek fikir de değil.
No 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 mama.
Tekerlekleri de değiştirmek istiyorum ama orijinal değil. Arabaya koymak istediğim yıldız tekerlekler resmi olarak mevcuttu ve Lamar tarafından yapılmışlardı.
Bye mama. Bye mama.
Arabanın satışı esnasında bir seçenek olarak sunuluyordu.
Yeah. Haha. Yeah.
Sonrasında daha önce yapılmamış bir şey yapmak istiyorum.
Mama mama yo bye.
Gerçekten eğlenmediğini düşünüyoruz.
Anne baba anne mama.
Ama görüyor musun? En kötü görünen kısmı onları çıkartmak, kesmek ve boyunu kısaltmak istiyorum.
Bana mama.
Özellikle Amerikan yasalarına uymak için Volkswagen, Model üçlerin hepsinde daha öncekilerden çok daha geniş tamponlar kullandı.
Bibi mama de. Ne? Şiyor.
Daha kısa tamponların kullanıldığı önceki
Yo. No.